İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak kıyı alanlarımızda olası tsunami olaylarına karşı tehlike analizlerini tamamlamış bulunmaktayız. Bu kaynak mekanizması, tsunami oluşturabilecek kaynak mekanizmasının ve etki alanındaki tesislerin belirlendiği bir veri tabanı oluşturduk öncelikle. Ve ardından bu kaynağı dikkate alarak tsunami modellemesini gerçekleştirdik. Tsunami dalgalarının karadaki ilerleyişi, akım derinlikleri ortaya çıkartıldı, tehlike dağılımları oluşturuldu ve en son baskın haritalarımızı elde etmiş olduk. Hem deprem riski altında hem de tsunami açısından bir risk altında olduğumuzu ifade edebiliriz. Ancak önemli olan bu riski tanımlamak ve buna karşı önlem almak. Hem vatandaşlarımızın bilgilendirilmesi için tabelalarımızın hazırlanması, hem de yapısal ya da yapısal olmayan önlemlerin alınması noktasında artık son aşamaya gelmiş bulunmaktayız.
Modelleme ağırlıklı bir e, tsunami tehlike analizi yaptık. İzmir ili kıyıları, bütün ilçeler, denize bitişik ilçeler ve de yaklaşık altı yüz kilometreden uzun kıyı ilçelerinin hepsinin kıyılarında olası tsunami baskınlarının hesaplamasını yaptık. Bunu yapmak için de e, öncelikle çok sağlıklı, sağlam bir veri tabanı oluşturmamız gerekti. Bunun için belediye ile işbirliği halinde e, çok ayrıntılı ve e, yüksek çözünürlüklü e, batimetri ve topografi veri tabanı hazırlandı. Sonra e, denizdeki fayların tsunami oluşturma potansiyellerine göre her biri ayrı ayrı seçildi ve bunların e, özelliklerine göre de modellemede ayrı faylar ayrı zamanlarda kırılarak kıyılardaki baskın alanların hesaplamaları yapıldı ve de her bir ilçe için olası baskın alanları haritalanmış olarak ortaya çıkarıldı. İnsanlarımızın neler yapacağı konusunda da öncelikle de tsunami yaşandığında neler olabilir, bunlar için farkındalık arttırılması ve de e, kıyılara tsunami geldiğinde nereleri baskın yapacak, o bölgelerden nasıl kaçılabilir, yani tahliye haritaları hazırlanacak. Bu tahliye haritalarına bağlı olarak da kıyılarda bilgi panoları ve de e, kaçış yollarını gösteren ve güvenli bölgeyi gösteren tabelalar hazırlanacak. Bunun benzeri zaten İstanbul Büyükşehir Belediyesi Marmara ilçe kıyılarındaki ilçelerinde tamamlandı. Ve o çalışma aslında UNESCO tarafından da çok önemli bir çalışma olarak seçildi. Metropolitan bir belediye ve şehrin dünyada bu kadar büyük yüz on kilometrelik alanı, bu kadar kalabalık şehrin kıyılarında İstanbul'da tamamlandı. Bu e, tamamlanan çalışmanın aynı e, e, hem deneyim, aynı performansla İzmir'in bu kez altı yüz kilometrelik kıyı şeridinde tamamlamak üzereyiz. Bundan sonraki adımları da yine belediye ile işbirliği olarak yürüteceğiz. E, bu çalışma İstanbul, İzmir, İzmir'e örnek oldu. İzmir'de başka illerimize, sadece Türkiye'de değil, dünyada illerimize örnek olacağını düşünüyorum. Tsunami'ye hazır kentler. E, bunun için UNESCO'nun şartlarının adım adım sağlanması yolunda çok ileri mesafeler kat, kat ettik. Kalan kısmını da tamamlayacağız. Çok sayıda insanın yaşadığı şu andaki bulunduğumuz yer gibi bölgelerde eğer tsunami gelirse mertebesi ne olur ve tahliye yollarının hangi yollar olarak kullanılabileceğini o, o anda orada olan insanların rahatlıkla görebileceği e, tabelalar hazırlanarak e, koruma e, önlemleri sağlayacağız. Burada e, vatandaşlarımızın da bu tabelaların e, işaretlerini bilmesi, yani farkında olması önemli. Okyanuslarda otuzlar, otuz metreler gibi çok büyük Sumatra'da yaşanan, e, Japonya'da yaşanan olaylar e, bizim Ege kıyılarında olmaz. Zaten Ege Denizi'nin derinlik karşılaştırması yaptığımızda sığ kalıyor o okyanuslara göre. Yani su hacmi okyanuslardaki kadar değil. O nedenle oluşacak deprem, yediden büyük deprem ya da başka olaylar e, tsunami yaratır. Fakat bu olaylarda İzmir kıyılarına dalganın gelmesi e, için bir zaman var. Bu arada Türkiye'de e, erken uyarı sistemi hazır kurulmuş durumda. Kandilli Rasathanesi Deprem Araştırma Merkezi tarafından yürütülmekte. Tsunami e, te, e, olma, olaylarına karşı UNESCO e, bağlantılı olarak çalışan e, Kandilli Rasathanesi uyarı mesajlarını vermekte. Uyarı mes- mesajları bize e, haber geldikten sonra kaçabilme süresi zaten veriyor. O nedenle de tsunami gelene kadar e, kıyılardan uzaklaşmak mümkün. Denizde isek eğer bir kaptan e, tsunami haberini aldıysa derin suya uzaklaşması lazım kıyıdan. elli metreden derin suya gitmesi yeterlidir. Ya da e, karadaysa kıyıdan uzağa uzaklaşmak lazım. Ege e, Denizi'nde e, Yamurgi, İstanbulya ve Santorini adalarının üçgenin içinde kalan bölgede artık iki bini geçen depremler var. Bu depremler e, şöyle bir e, işaret gösteriyor. Büyük bir depremin öncüleri olabilir.
Ya da bu depremler durur, hiçbir etki yapmaz, bir e, anı olarak kalır, bir bilgi olarak kalır. Ya da bu depremlerin olduğu yerde bir denizaltı volkanı var, Kolumbo. Kolumbo volkanı patlayabilir. O bir tsunami yaratabilir. O üçgen içinden yola çıkan tsunami Ege'de dolaşır, bizim kıyılarımıza da gelebilir. Ya da yakınındaki Santorini adasında tarihte olan patlama gibi bir patlama olabilir. O da zaten en büyük patlamaydı Santorini için. Bütün bu alternatifler bakıldığında bizim yine bunların da modellemesini yaptık ve İzmir kıyılarının bu olaylarda oluşabilecek tsunami'ye karşı riskli olmadığının sonucuna geldik. Yani İzmir ve kuzeyindeki Türkiye kıyılarına oradan çıkacak tsunami dalgaları ulaşmayacak veya ulaşsa da zayıf kalacaktır.
Radyo Remix.